Bizim
Bir soruları devam edeyim istersen şey. Üçüncü soru Mevlana Alevi miydi?
Alevidir.
Okey. Dördüncü soru.
Onu şöyle yapalım. Mevlana başta Sünnidir. Sünni kökenlidir. 40 yaşına kadar molla olarak yaşamıştır. 40 yaşında Şems-i Tebrizi, Şems güneş demektir. Mevlana'nın şemsi güneşi olduğu için 3 yıl içinde Mevlana'yı paramparça ediyor. Mevlana'nın bir sözü var. Pejmurde kılıklı bir adam geldi, beni tarumar eyleyip gitti. Sebebi şu, bildiği her şeyin yanlış olduğunu gösterdi, yeniden donattı. Kiminle? Ali'nin ilmiyle. Onun için 40 yaşından sonra da çok koyu bir Alevidir. Hatta Naat-ı Ali diye bir duası var, bir yazısı var. Güzel canlar, tek bir şey kalmış. Yani sen Allah'sın deme sözü kalmış. Saymış da saymış hepsini.
Ama dedem Sünni Alevi olabilir.